Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Seval Aşkın kanalına hoş geldiniz.
Evet, bugün ne yapıyoruz?
Arkadaşlar Esra Aydın da burada ve şimdi Snapchat efektleri deniyoruz. Bakacağız.
Ay, bu çok güzel oldu ya.
Ben abla beyaz bana hiç yakışmıyor ya.
Evet, elf olduk.
Dur şöyle bir beyazı bana getirsin.
Arkadaşlar,
Getirmiyor. Bu şimdi ne yöre mi ne oluyor?
elf olduk biz şu anda.
Elf mi oluyor bunlar?
Başka bir bence şey deneyelim.
Hmm, tamam şöyle bakayım.
Sen elf oldun, ben hiç.
Hmm.
Boşta kaldım.
Sen yok göstermiyor bak beni boğuluyor.
Evet.
Göstermiyor. Abla oyun oynamayı seviyor musun burada?
Seviyorum.
Bu nasıl oynanıyor biliyor musun?
Bu nasıl oynanıyor? Ben de bunu bilmiyorum. Arkadaşlar bunlar yeni mi çıkmış? Benden iki tane oldu. Bir tanesine katlanamıyordun.
Ay, bu taraf ablanın şey diyor. Aa kalp yaptım abla, gördün mü?
<laughs> Evet, suratını kalp yaptım. Başka deneyelim. Evet Seval, dünyayı ele geçirmeye hazır mısın?
Basıyorum tuşa. Bastım.
Son üç, iki, bir geçirdik, ele geçirdik. Bu ne? Öyle bir şey.
İsimler var.
Bunu da boş ver.
Beynime tutuyor.
Bu kim? Bombardiro Krokodilo ama arka ekranı çevirmeye gerek yok. Taş, kağıt, makas.
Hmm.
Ben bunu bilmiyorum. Yenildim.
Onu yapacaksın. Game over tekrar diyelim. Kağıt taşı yedi.
Kağıtlar.
Bunu yedi.
Yine.
Bunu yedi. Makasta bunu yedi. Bunu yedi ve bunu yedi.
Hmm. Ve Seval kazandı. Ben bu oyunu yapamadım. Başardın.
Bu kim?
Bu kim? Bu Arap bacı.
Evet. Şöyle bakıyorum. Bunları. Hı hı. Pikachu. Labubu.
Labubu testi mi?
Neymiş bu bakayım?
Sen hangi labubusun? Sen hangi labubu? Aa, çok güzel.
Bana şey labubu, karateci labubu çıktı.
Çok güzel bir labubu çıktı.
Sana ne çıktı?
Bana lütfen prenses labubu.
Ay prenses labubu çıktı gerçekten.
Gerçekten de prenses labubu çıktı bana.
Bakayım bir daha bana da çıksın mı prenses?
Kıskandı birileri beni burada.
Ya bana bu çıktı ya, beğenmedim.
Bu da güzel.
Olsun.
Oo, küpelerin harika.
Hmm.
Tango gecesinde takarım.
Benim herif.
Tam çingen.
Pirzola biftek.
Kaymaklı. Ay. Seval böyle şeyler yapma.
Çok kötü. Dersteyiz abla senle.
Derste miyiz?
Hı hı.
Boş ver dersi.
Bu neymiş?
Ders boş.
Ne yapıyor? Yakınlaştırıyor bize.
Ben bunu bilmiyorum.
Hmm, ben de bilemedim bunu. Penguen.
Good morning.
Bakayım.
Good morning.
Good morning.
Sana da günaydın. Evet, Squid Game'de bir günümüz böyle geçiyor arkadaşlar.
Squid Game. Bakıyoruz. Yakalandık abla.
Ve yakalandık. Kaç. Topuk.
Abla çok güzelim.
Tuzak efekti mi?
Evet.
Yani abartmamışlar. Dana kadar yapmamışlar köfte dudak.
Ay resmimi çektim yanlışlıkla.
<laughs> Vampirella.
Ya ben bu efektleri sevmiyorum. Bu kim? Ben.
Sen arıyorsun bizi.
<laughs> Fotoğrafım.
Sen buradayken bizi nasıl arıyorsun? Seç.
Abla bunları deneyelim mi?
Hadi seç.
Birlikte yapmak istediğimiz şeyler mi? Bu ne? Hani ne oldu? Ha buradan seçiyoruz.
Seçiyorsun. Ama kayda girerek seçiyoruz.
Dur tekrar bakıyorum. Ben dondurma hangisini seçelim? Dondurmayı seçtik. Başka hangisini seçelim? Şunları seçelim.
Ayıcık.
Yatak odası hangisini seversin?
Bu güzel.
O mu güzel? O çok ışıltılı.
Evet.
Makyaj?
Makyajda bu pembeyi seçtim.
Şu ışıltılı mı güzel? Sen onu mu seçersin? Kıyafet?
Bu tarz anime tarzı.
Hmm, deniz.
Deniz çok güzel.
Evet biz biz neymişiz biliyor musun? Pembe Hello Kitty'ymişiz biz.
My Melody bu. Hello Kitty değil.
My Melody mi? He pardon. <laughs> Bunu istemiyorum bu.
Ay ay kapat kapat. Hiç öyle şeylere gerek yok.
Abla.
Hayır hayır hayır, ben bakmak istemiyorum öyle şeylere.
Hmm. Bombardini beni götürüyor abla.
Sen Bombardeli Korku değil miydi bu? Evet.
Ay bu kim?
Ay başka biri.
Abla.
Şişko oldum ben. Yanaklarım şişti.
Ben de çok bir şey fark etmedim çünkü zaten benim yanaklarım tombul tombul.
Evet.
Ya şu ne yapıyormuş bizi? Hmm, öyle şeyler yapıyor.
Böyle kaçıyorsun. Kaç. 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 Kaçsana. Olduğu gibi kaldı, kaçmadı.
Olduğum gibi kaldım. Yüzde kaçmışız? Bakayım.
Hmm, ışıl ışıl bir efekt.
Barbie, kıskanç Barbie gibi olmuş.
Arkadaşlar.
Bu fazla Barbie gibi olmuş.
Aynen.
Bu neymiş bakayım, bu bebek. Yok bebek de değil. Abla bunlar sıktı ya. TikTok efektlerine bakalım.
TikTok efektlerine mi bakalım?
Hmm.
Bir dakika.
Ay İlkimin bebeklik şeyi, Snapchat'i İlkim onu çok kullanırdı.
Öyle mi?
Aa, anne derdi gelirdi.
Ay bu kedi de çok güzel. Bir arkadaşına dene diyor. Bakalım.
Ben onu yapabildim. Sen yapabildin mi balon patlatmayı?
Mm-mm.
Ben yapabiliyorum onu.
Şurada en sevilenlere bir bakalım.
Tung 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 sahur. Trippi troppi, troppa trippa.
Bu Tung Tung Sahur karakterlerini burada ne yapıyoruz? Bir dakika.
Trallallero trallallà.
Getiriyorsun abla versus yarışma yapıyorsun galiba.
Trulimero trulicina. Lirili larilà. Elefante nel deserto. Scimpanzini bananini.
Ha onu diyorsun.
Wa wa
Seçtiklerini mi
Böyle mi
wa.
söylüyorsun?
seçiyoruz?
Evet öyle seçiyorsun.
Tung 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 sahur.
Boynum yamulacak vallahi.
Trippi.
Ne geldi bilemiyorum.
Lirili lari. Tung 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 tung.
Boş ver onu.
Mısır patlatma.
Film izlerken en çok
Mısır severim.
vampir filmi izlerken Mısır.
Severim.
Bu biraz korku gibi.
İstemem.
Bu
İstemem.
bu güzel müzikal.
Severim. <laughs> Çok severim.
<laughs> Neşe'nin duygularına bayıldı. Hızlı ve öfkeli.
Severim. Heyecanlı. Mısır yerim.
Serlin Çikolata Fabrikası Wonka.
Hmm.
Sonic.
Ben bunu bilmiyorum.
Sonic erkek çocukları daha çok seviyor genelde.
Uyurum o zaman. Hmm, Grace.
Bu bir romantik bir film.
Severiz.
Titanic de çok güzel.
Ay çok severim. Örümcek Adam sevmem.
Ben severim.
Volkan çok izliyor çünkü.
Sevmem.
Hmm, korku.
Korku sevmem.
Ay Barbie bayılırım.
Köpek balığı.
Sevmem. Anlamadım bunu.
Açlık oyunları gibi bir şey.
Aşk filmi severim. Ay bu ne be? Joker.
Joker.
Hmm, heyecanlı severim.
Hayır.
Bitti.
Evet. Şimdi ikimiz burada labubu olduk arkadaşlar. Abi.
Ay çok güzel oldu. Ben pembe, sen gri labubu oldun.
Evet. Çok tatlı labubularız biz. Arka kamerayı boş ver. Bu ne?
Denizdeyiz abla.
Evet.
Senin şeyin var, tüpün var, benim yok.
Senin yok, sen maalesef. Aa, bir sürü seval. Bir tanesiyle uğraşamıyordum.
Uğraştınız yetti.
Ağzını aç. Ay çok güzel bir labubu çıktı sana.
Mm-mm, ben beğenmedim.
Bana da aynısı çıktı. Burada labubuyu birleştir.
Tamamlıyoruz.
Hadi bakalım.
Kulakları.
Kulaklarını gözüne soktu Seval. Hadi bakalım.
Aynen.
Seval yapamadın, yapamadın. Bu ne biçim labubu?
<laughs> Ağzı yukarıda, gözleri aşağıda labubu.
Arkadaşlar bu efekt çok güzel. Bakın ya.
Evet, bize marshmallow yapıyor mangalda.
Yap yap, marshmallow yap.
Bu neymiş yine?
Hangi labubusun?
Ben hangi labubuyum bakayım. Ben de prenses olmak istiyorum.
Yo.
Ay kar beyazı, kar topu labubu.
Çok güzel bir labubu çıktı sana, evet.
Ben de bakalım, dokunayım şöyle.
Labu, labubu, labu.
Labubu.
Labubu hangi? O bana dombili labubu çıktı.
Abla o ne öyle?
Bu ne böyle ya, şişko domates, yarım kilo patates gibi. Şimdi burada labubu sıcak olacak ki savaşsın, tamam mı?
Hı hı.
Evet. Ay! Ay kaydıramadım. Maalesef bu yarışı kaybettik.
Yandın.
Dayak yiyen bizim labubu oldu.
Bu neymiş? Oyunlar. Hmm, çok tatlı bir labubuyum ben.
Seval labubu oldu. Ben de.
Bunu yapamıyorum. Ama belki burada yapacağım.
Ben bunu yapabilirim. Ben bunu yapabilirim.
Bak ben şimdi bunu burada deneyeceğim, tamam mı?
Dene bas.
Bak şimdi deniyorum.
Hadi bakalım.
Tamam, burada çıktı.
Kutumuz geldi. Hangi labubu çıkacak bize?
Şimdi bak nasıl yapıyorum hemen. Ben üç gündür bununla uğraşıyorum.
Çektir.
Şuraya makasın ucuna tıklayacaksın. Kayıt yapmazken daha güzel yapıyor, biliyor musun?
Bırak. Sen yap anneciğim. Nil yapsın arkadaşlar. Nil çok güzel yapıyor.
Ben yapıyordum.
Evet, Nil yapıyordu bunu.
Nil de yapamıyor artık. Demek ki neymiş arkadaşlar? Yapılmayınca yapılmıyormuş.
Ver bana.
Hı, tamam.
Ben yaptım arkadaşlar ve demek ki bu labubu hepimizin.
Evet, bu labubu.
Hepimiz uğraştık bu güzel labubu için.
Çok güzel.
Hadi ay,
Labubu.
Ay bunu yapalım.
bunu yapalım hadi.
Gerçek, gerçek bu.
Bu gerçek mi?
Bu gerçek. Yanlış. Doğru, doğru.
Gerçek. Gerçek.
Gerçek. Değil.
Oyuncak değil bu. Değil. Hı.
Bu?
Gerçek. Bu da gerçek.
Ya arkadaşlar.
Yok, bu değil, bu değil.
Ya gerçek.
Yanlış.
Bak ben sana gerçek değil dedim o.
Gerçek değil. Gerçek değil.
Bakalım başka?
Gerçek. Gerçek değil. Gerçek.
Değil. on dört.
Bu gerçekti.
Arkadaşlar labubu testinden geçebildik mi, geçemedik mi?
on dört tane labubu bildik. Ay labubuların çok güzelmiş senin
Ben on üç biliyordum.
Tamam.
buradaki.
<laughs> Bir sürü labubu efektim var arkadaşlar.
Ay bak benim kanatlı labubularım oldu.
Evet.
Kafamın üstünde. Ay taç gibi oldu, çok güzel. Böyle olsa da taksak.
Şişko bir labubu.
Aa, sen, sen de şımardın, tepeme çıktın.
Evet. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir Snapchat videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyoruz ve çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.